Sevgili takipçilerimiz ve sevgili dinleyicilerimiz, bugün Kapsül Tarih'te size iyi bildiğimizi zannettiğimiz yakın tarihten bir kesit sunacağız. Bakalım gerçekten iyi mi biliyoruz, doğru mu biliyoruz, yanlış mı biliyoruz? Zaten bu programın bir amacı da yanlış bilinen doğrular, doğru bilinen yanlışlar. Bunları deşifre etmeye gayret ediyoruz. Şimdi İstanbul'un kurtuluşu hangi tarihte kutlanır? altı Ekim'de. Hatta okullar bile tatil edilir bildiğim kadarıyla İstanbul'da. Ama altı Ekim'de İstanbul'un kurtuluşunu kutlamakla birlikte İstanbul'dan son İngiliz askerinin ayrılışı iki Ekim'dedir. Peki iki Ekim'de gitmiş olan İngiliz askerinin kutlamasını neden altı Ekim'de yapıyoruz? Değil mi? Son Arabik zırhlısıyla giden İngilizler iki Ekim'de ayrıldılar Dolmabahçe Limanı'ndan. Gittiler. Niye iki Ekim değil altı Ekim? İşte bu iki tarih arasında bu dört gün içerisinde çok önemli şeyler oldu. İstanbul'un kurtuluşu aslında diğer vilayetlerimizin, diğer illerimizin kurtuluşundan farklı. Bir Bursa'nın kurtuluşu, bir işte Bilecik'in kurtuluşu, bir İzmit'in kurtuluşu gibi değil. Törenle İstanbul'da, Tarabya'da İngiliz subaylarıyla Türk subayları bir araya geldi. Bir Five o'clock çayı, bir garden party verildi. Karşılıklı güzel bir ortamda, nezih bir ortamda Boğaz'a bakarak çaylar, kahveler içildi ve İngilizler ondan sonra bir törenle Türkler, Türk askeri girebilmiş olan o zaman küçük bir birlik vardı. Bunlar Dolmabahçe Limanı'nda havaya ateş ederek İngilizleri selamladılar. İngiliz askerleri de tak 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 gemilere bindi gitti. Peki bu nasıl kurtuluş oluyor? Yani kurtuluş, yani düşman kaçar da arkadan kovalarsın, bu kurtuluştur. Şimdi burada ne oluyor? Şimdi bakın, İngilizler Çanakkale'ye geçmek için beş yüz bin zayiat verdiler, kayıp verdiler. Çanakkale'ye niçin geçeceklerdi? İstanbul'u elde etmek için. E peki İstanbul'u elde ettiler. beş yıl İstanbul'da kaldılar. Da neden törenle, garden partilerle gayet memnun bir şekilde İstanbul'dan ayrıldılar? Direnmediler. İstanbul'u bırakmamak için ellerinden geleni yapmadılar. Galiba meselenin düğüm noktasına doğru yaklaşıyoruz. Lozan. Evet, Lozan'da inşallah bir gün geniş bir şekilde konuşacağız. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Lozan'ın bir eseri. Eğer Lozan'da izin verilmeseydi, Lozan'da bizim bağımsızlığımızın tanınması söz konusu olmasaydı Türkiye Cumhuriyeti kurulamayacaktı. Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu diye sık sık söylemelerinin sebebi bu. Ama bu aslında çok övünülecek bir şey değil. Çünkü tapu sonunda bir tapu dairesine götürür bizi. Tapu dairesi kim?
Tapu dairesinde kim var? Bize Cumhuriyet'in tapusunu kim verdi? İngilizler mi verdi? Bunu mu demek istiyorsunuz? Türkiye'de tarih yeniden yazılmalı. İşte Lozan Türkiye'nin tapusudur diyorsan tapu dairesinin müdürünün kim olduğunu da bileceksin. İşte tapu dairesinin müdürü İngilizlerdi, Lord Curzon'du. Lord Curzon çok önemli bir İngiliz Dışişleri Bakanı'dır. Lozan'da Lozan'ı o yönetmiştir. Başkanı odur. Bakın Türkiye'den hiçbir temsilci hiçbir komisyonda başkanlık yapamamıştır. Hiçbir komisyonun başkanı Türk değildir. Türkçe yoktur. Ve bütün komisyonlar Fransız, İngiliz, İtalyan başkanlar tarafından yönetildi. Biz sadece oraya katılımcı olduk. Kendi dilimizde konuşamadık ve kendi dilimizde müzakere edemedik. Lozan'ın anlatacağım bir gün inşallah onu da geniş bir şekilde anlatacağım ama Lozan'ın sonuçlarından bir tanesi Türkiye'de bir sağlam bir yönetimin, yeni bir yönetimin kurulmasıydı. Bu karara bağlandı. Lozan'ı Ağustos ayında, bin dokuz yüz yirmi üç yılının Ağustos ayında imzalanışından bir ay sonra ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi onayladı. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi onaylamayacaktı. Daha önce anlattık Ali Şükrü Bey'in neden öldürüldüğünü. Ali Şükrü Bey, Lozan'ı onaylatmayacak olan meclisin en ateşli müdafi ve muhalifiydi. O tasfiye edildi. Birinci meclis dağıtıldı. İkinci meclis ancak Lozan'ı tasdik etti, onayladı. Yunan parlamentosu onayladı ama İngiliz, Fransız, İtalyan parlamentoları asla onaylamaya yanaşmadılar. Eğer Lozan'da dayatan taraf biz idiysek, resmi söylem öyle söylüyor, masaya yumruğunu vuran, imzalayın şunu diyen biz idiysek, niçin önce biz onayladık da meclisimizden geçirdik de İngiliz parlamentosu, Fransız parlamentosu, İtalyan parlamentosu ve diğer ülkeler bunu bir türlü meclislerine getirmediler. Bakın bu sorunun cevabı yok. Demek ki aslında çok da öyle zafer değil Lozan. Hala üzerinde tartışmalar devam eden bir karanlık bir alan Lozan'ın içi. Onun için sonuçları itibariyle İstanbul hala Lozan imzalandığında İngilizlerin elindeydi. Lozan imzalandıktan sonra İngilizlerle Eylül ayında bir protokol yapıldı. Burayı nasıl boşaltacaklar? Bununla ilgili uzun prosedürler konuşuldu ve bu prosedürler sonunda Ekim ayının ikisine kadar İstanbul'un boşaltılacağı karar altına alındı. Alındı ama o protokolden size birkaç satır okuyayım. Protokolde şöyle deniliyor. Biz şu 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 tarihte gemilerimizi boşaltacağız yavaş yavaş ve nihayet son gemilerimiz iki Ekim'de ayrılacak. iki Ekim'de ayrılacak olan gemimiz Arabik sırtlısı, o da enteresan. Çanakkale Boğazı'nı geçmeden ve Çanakkale Boğazı'nı geçtikten sonra size telsizle talimat vermeden Ankara'daki atlı birlikleriniz İstanbul'a doğru hareket etmeyecek. Başka herhangi bir yerden de Bursa'dan, Edirne'den, Edirne'de zaten askerimiz yok. Kocaeli'nden, şuradan, buradan trenle gidilmeyecek. Trenle bile gitmemiz istenmiyor. Kim istemiyor? İngilizler istemiyor. Ankara'dan atlı birlikler hareket edecek. Atlı birlikler de ancak dört günde gelebiliyorlar. Ya kendi ülkemizde Kendi şehrimizi İngilizlerin dayatmasıyla kurtardığımızı söylüyoruz. Nasıl kurtarmak? Çanakkale'den çıkıyorlar. Telsizde tamam hareket edebilirsiniz talimatını veriyorlar. Ankara'dan birliklerimiz hareket ediyor. İşte iki Ekim'de hareket edecekler. altı Ekim'de İstanbul'a girecekler. Girdiklerinde düşman yok. dört gündür İstanbul'da bir tek İngiliz askeri yok ve İngilizler çoktan Akdeniz'i boylamışlar. Dolayısıyla niye altı Ekim'de kutluyoruz? Çünkü Türk askerinin girişi ne ancak altı Ekim'de izin verildi. Diğer bölgelerden Türk askerinin girmesine izin verilmedi. Bunu kim kararlaştırıyor? İngilizler kararlaştırıyor. Şimdi İngilizler İstanbul'u neden bıraktı? Lozan'da alacaklarını aldılar. Orta Doğu kendilerine kaldı. Fransa ile İngilizler Orta Doğu'yu paylaştılar. E, Türkiye'ye de bir sınır çizildi. Hatay'da bizim sınırlarımızın içinde değildi o tarihte. O kadar garip bir sınır çizildi ki işte şimdi petrol bölgelerine doğru yavaş yavaş gittiğimizde bunu görüyoruz. O mayınlı bölgede çıkan petroller niye tam da bizim sınırımızın olduğu yerde bunlar çıkıyor? Bunları hepsini planladılar ve Türkiye'nin nasıl bir yönetim şekline sahip olacağına dair bir anlaşmaya varıldı. Hilafet kaldırılacaktı, Cumhuriyet kurulacak ve Batı ile ilişkiler iyi olacaktı. Batı dünyasına biz girecektik, Batı medeniyetine girecektik. Alfabemiz değişecek, dilimiz değişecek ve kılık kıyafetimiz, hukukumuz, hukuk çok önemli tabii. Türkiye'deki gayrimüslimler açısından da, Türkiye'deki yabancılar açısından da bu çok önemli. Batı hukukunu kabul edeceğiz. İsviçre'den hukuk alacağız. İtalya'dan ceza hukuku alacağız. Almanya'dan deniz hukukunu alacağız. Batı medeniyetine geçeceğiz. Bu şartlar kabul edildi ve bu şartlar kabul edilip de hilafetin de kaldırılacağına karar verildikten sonra İngiliz burada niye kalsın? Sonuçta yapmak istedikleri zaten garanti altına alınmış vaziyette. Dolayısıyla İngilizlerin artık burada bulunması onlara zarar verecek ve bu reformlar adım adım Türkiye'de gerçekleştikçe İngilizler bundan mutlu olacaklar ve nitekim bin dokuz yüz otuz altı yılında İngiltere Kralı Ayasofya'nın da müzeye çevrilmesinden sonra Türkiye'ye gelecek, Ayasofya'yı gezecek, müze yapılmış olan Ayasofya'yı İstanbul'da bir gece kaldıktan sonra dönecek ve Türkiye ile İngiltere ilişkileri yeniden bahar havasına girmiş olacak. Demek ki İngilizler İstanbul'dan giderken geride bir problem bırakmayacak bir şekilde bir anlaşmaya vararak gittiler. Mutluydular ve bu mutlulukları İngiltere Kralı'nın Türkiye'ye gelişiyle de taçlanmış oldu. Evet sevgili izleyicilerimiz ve sevgili takipçilerimiz, Kapsül Tarih'te bugün ne anlattık? İngilizlerin İstanbul'u neden bıraktıklarını ve gittiklerini. Programlarımızı takip edenler lütfen yorumlarını eklemeyi unutmasınlar, beğensinler ve bize daha hangi mevzuları merak ettiklerini yazmayı ihmal etmesinler. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.